İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Hepinizi direnişse direniş diyen, grevse grev diyen Uluslararası İşçi Dayanışması Derneği adına coşkuyla selamlıyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir tarafında patronların, sermayenin, iktidarın işçilere, emekçilere saldırılarına karşı işçiler ayaktalar. Bugün pek çok fabrikada, iş yerinde direniş var, grev var. Bugün bu grev ve direnişlere As Plastik işçisi de katıldı. Bu onurlu mücadeleyi biz de yanınızdayız. Buradaki mücadele sadece As Plastik işçilerinin mücadelesi değil. Buradaki mücadele Türkiye işçi sınıfının mücadelesi. Birleşe birleşe kazanacağız. As Plastik işçisi de işçi sınıfının birliğini sağlayarak sermayeye karşı nasıl bir mücadele verilmesi gerektiğini göstermiş olacak. Eminiz ki sizin de bu onurlu mücadeleniz kazanımla bitecek. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın işçi sınıfının mücadelesi.
Yaşasın işçi dayanışması! Yaşasın işçi dayanışması!
Polonez işçilerinden As Plastik'e tam destek. Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız! Birleşe birleşe kazanacağız! Polonez işçisi yalnız değildir! Polonez işçisi yalnız değildir!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!